Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bartın'dan ben Caner, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar arkamda görmüş olduğunuz gibi ağrımızın yeni bir üyesi var. Adını henüz koyamadık. Cimcime hanımefendi. Hem yeni ağrımızdan birkaç bilgileri sizlere paylaşmak istiyorum. Hem de Jersey düvelerimizin son durumlarını paylaşacağım arkadaşlar. Şimdiden keyifli seyirler diliyorum. Kanalımıza abone olarak da bizi desteklemeyi lütfen unutmayın. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bizim 4 tane Danimarka Jersey düvemiz var. Doğumları da çok şükür başladı. Sadece Şaduman'ın bir tohumlamadan kaynaklı sıkıntılar olmuştu arkadaşlar. Onun işte bir 5 ay falan var. 5 ay sonra nasipse Şaduman'ın doğuracak. Nazara zaten doğurdu. Az önce görmüş olduğunuz dişi Jersey buzağını bize verdi çok şükür. Şimdi sırada bu iki tane hanımefendi var arkadaşlar. Günleri doldu, yaklaşık bir 3-4 günde hatta geçti. Yani gece boyu bekliyorum. Şu anda aramızda kamera olmadığı için mecburen ya işte şuraya çıkıp da bekliyorum. Çok aşırı soğuk olduğu zaman sabaha doğru eve gidiyorum mecbur. Yani geceleri uyumuyoruz ki bu hanımefendiler doğurdukları zaman hemen buzağların bakımlarını işte emzirmesidir, şusudur, busudur yapalım. Bunlar düve olduğu için arkadaşlar bayağı bir sıkıntı yaşadık. Ne gibi sıkıntı yaşadık? Nazara dediğim gibi doğurdu. Doğurduktan sonra çok agresifti arkadaşlar. Buzağısını yalıyor ama hem dövmeyle karışık bir yalamaydı. Yani biliyorsunuz doğurduktan sonra yavrusunu yalıyor, temizliyor. Baktık en son baş edemedik. Buzağısını aldım. İşte şu tarafa koydum arkadaşlar. Güzel bakımlarını, her şeyini yaptık. Sonrasında şöyle iki tane de lamba almıştım. Allah'tan almışım. Bunlar ısıtıcı lamba arkadaşlar. İnfrared değişik de bir adları var. Çoğunuz biliyorsunuzdur zaten. Bundan iki tane var bende arkadaşlar. Bir tanesini yukarıya astım. Diğerini de ben tuttum. Yavru ilk doğduğu zaman akşamüstü doğdu. Hava da soğuktu. Ciddi anlamda üşüyordu arkadaşlar. Bu şekilde önce kurulamasını güzel yaptık. Annesi yaladı. Biz kuruladık sonrasında. Devamlı da ısıtıcı lambalarla 2 saat içinde zaten kendine geldi. Ama bir 2 saat ciddi anlamda titredi. Veteriner hekimimizi de aradım zaten. Şimdi benim ilk doğan buzağımdı arkadaşlar. Daha öncesinde tabii ki de buzağı doğumlarını vesairesine bizim ineğimiz olduğu için biliyordum ama yani birebir de bilmiyordum. Biz sadece işte doğumuna yardım ediyorduk. Sonrasında bırakıyordum. Karışmıyordum. Ta eskiden yani belki <laughs> 10 yıl öncesinden bahsediyorum. Yani bilgimiz olmadığı için merak ettim. Sordum. Hocam dedim böyleyken böyle bu hayvan çok titriyor. Dedi ki normaldir. Vücut ısısını dengelemek için titriyordur. Aynı biz insanlar gibi çok üşüdüğümüz zaman nasıl titreyip vücut ısımızı dengelemeye çalışıyoruz. Onlar da aynı şekildeymiş arkadaşlar. İşte ishal aşısını yaptım.
Temizliğini yaptık. Sonrasında görmüş olduğunuz yere koyduk. Şu an gayet keyfi yerinde görmüş olduğunuz gibi. Şimdi birazdan detaylı onu da çekeriz zaten. Şimdi burada yeni bir düzen kurmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Dedik ki işte buraya buzağlarımızı koyarız. Belli bir işte bir ay 40 gün belli bir süre burada tutarız. Sonrasında şuranın etrafını çitlerle çeviririz. Buzağlar burada komple dolanır arkadaşlar. Yani bağlı sistem olmazlar. En azından özgürce burada belli bir aya kadar özgürce dolanabilirler. Bu mantıkla şu görmüş olduğunuz ara demirlerini bu tarafa koydurmadım. Sadece şu baş tarafı koydurdum arkadaşlar. Şu paletleri buraya bağlayabilmek için hani en azından paletin tutunabileceği bir yer olsun diye o mantıkla oradaki demirleri koydurdum. Böyle bir şeyler arkadaşlar. Bayağı bir yorucu, stresli bir günler yaşıyoruz açıkçası. Çünkü dediğim gibi bunlar düve sağma alışkın değiller. Nazarı bizi ciddi anlamda çok yordu. Yani bugün 3. veya 4. günü sürekli tepiyor, sağdırmıyor. İşte şu şekilde bir tekmelik aldık arkadaşlar. Tekmeliği taktım. İple bağladım. Yani bazen duruyor, bazen durmuyor. Yani dursa maksimum 4 dakika, 5 dakika sürmez belki de. Hemen makine sağar bitirir. Ama durmuyor hayvan. Devamlı tekmeliyor. Memelikleri düşüyor. Ben hayatımda hiç daha önce süt makinesi alıp da hayvan sağmışlığım yok. Nasıl sağılır, ne olur? Tabii ki de videolarını izledim ama <laughs> izlemekle icraat kısmı apayrı. Velhasıl kelam çok fazla bu konularda tecrübemiz olmadığı için zorluk yaşıyoruz ama çok şükür makineye bayağı alıştım. Hayvanla bakalım bir 15 gün 17 gün böyle sıkıntı yaratır dediler. Sorduğum kişiler. İnşallah bu 15-17 gün sonrasında sağıma alışır. Çünkü geride iki tane daha düvemiz var sağıma alışması gereken. İnşallah onlar da bize kaynamazlar <laughs> diye umut ediyoruz. Yani bu şekilde bize kaynarsa cidden çok sıkıntı yaşayacağız gibi duruyor. Yani dediğim gibi dursa 4 dakika 5 dakika sağımı, makinenin temizliği de maksimum 4 dakika 5 dakika, yedirdin içirdin maksimum 1 saatimizi alıyor şu anda arkadaşlar. Tabi diğer iki düveyi de sağdıktan sonra nasıl olur bilmiyorum ama yani bakın çift sağımlık zaten. Şurada 5 dakika iki hayvanı sağsan, diğer hayvanı da sağsan ki 5 dakikada süreceğini zannetmiyorum. Çok amşam sütleri yok şu anda. Tabii ki de ölçmedim ama yani şu anda tahminimce 13 kilonun üstünde bir sütü var Nazarı'nın. Maşallah demeyi de unutmayın. Yani bu süt olayı da hayvan kendini toparlayana kadar yaklaşık bir 17 gün falan belli olmaz dediler. Yani tam kendini yaralarını iyileştirecek, toparlayacak. Ondan sonra sütünü arttırır dendi. Zaten ilk laktasyonu arkadaşlar. Benim de beklentim 15 kilo üstüydü.
Yani çok böyle 20 kilo 25 kilo bir beklentim yok. Hani süt ne kadar çok olursa yağ oranı o kadar yüksek olmuyor biliyorsunuz. Yağ bizim için kalite ciddi anlamda önemli. Çünkü sütlerini parkende olarak satmayı hedefliyoruz. Şu anda süt satmaya <laughs> başlamadım arkadaşlar. Çünkü hayvanımız doğusu daha yeni doğum yaptığı için sütünden yoğurt olmuyor şu anda. Denedik. Sütünü lor peyniri dediğimiz peynir yaparak stok yapıyoruz arkadaşlar kendimiz yemek için. O şekilde değerlendiriyoruz. Yani peyniri cidden lor peyniri çok güzel. Bol bol biz de yapıp bunları stoklayacağız. Zaten geriye iki tane de hayvanımız var. Onların sütlerini de bu şekilde değerlendireceğiz. Buzağı da bir yandan sütünü içiyor. Bakalım bir şeyleri yapmaya, denemeye çalışıyoruz. Makinemiz burada işte gördüğünüz gibi çift sağımlı. Güzel makine. Ciddi anlamda sağmaya kalksanız 4 dakika 5 dakikada sağıp bitirebileceğiniz güzel kolaylık arkadaşlar. Şimdi burada gözünüzü alıyordur. Bu demirler çok cansız. Şurası niye böyle, burası niye böyle diye düşünenleriniz elbette ki olacaktır. Tekrardan hatırlatmak isterim. Arkadaşlar ben uzun yıllardır çiftçilik yapan biri değilim. Amatörüm, acemiyim. Burayı da bin bir zorluklarla yaptık. Bu işe başlarken buraya benim hayalimde olan bir yerde çok öncesinden ama burayı yapabileceğimizi düşünmüyordum. Çünkü çok maliyetli bu işler. Aslında biraz da doğaçlama gitti diyebiliriz. Sonra soruştura ede eyleye 1,5-2 ay bulmuştur toplamda buranın yapımı. Yani belli bir süre bekledik. Değişik değişik olaylar. En sonunda bu hale çok şükür getirdik arkadaşlar. Ha, tabii ki de eksiklerimiz var mı? Var işte neler var mesela. Şu sulukları arkadaşlar bu şekilde borulara koyduk. Bu çok sağlam olmadı. Normalde bu ben bunları şimdi ilerleyen zamanlarda nasipse şu yem yalağını monte edeceğim. Şu 4 tane deri. Şuradan vidalarını atacağım. Çok daha sağlam olacak. Bu şekilde demir boru yuvarlak olduğu için buraya çok sağlıklı olmadı arkadaşlar. Şu anda yapmıyorum çünkü dediğim gibi hayvanlar doğuracak. Yani hilti sesidir, şudur budur, strese girsin istemiyorum. Mümkün olduğunca sessiz, sakin bir ortam. Zaten bu mantıkla bazı şeyleri aceleye getirdik. Mesela işte şu demirleri. Yani bir an önce bitsin de artık hayvanlarımızı buraya geçirelim. Çünkü bura bitmeden bir gün önce hayvanların doğum zamanları gelmişti arkadaşlar. Tarihleri dolmuştu. Dedik ki bir an önce bitirelim. Hayvanları ahırına nakledelim. Çünkü eski ahırımda benim elektrik yok. Süt makinesini çalıştırabileceğim. Burada koyabileceğimiz bir alan olmadığı için arkadaşlar dedik ki bir an önce buraya geçelim. Çok şükür buraya da geçtik. Dediğim gibi aksilikler, sıkıntılar var mı? Var. Demirler cansız oldu. Bak işte şunu eğdi mesela nazara. Bayağı uğraştırıyor bizi sağmaya çalışırken. Şimdiden bakın böyle sıkıntılar oluyor. Bunlara ne yaparız? Şimdi yatak da rulo yatak olduğu için arkadaşlar bu yatağı sonradan serdik biz. Bunlara ne olacak? Kalın demirler alacağım bunlara. Şu alt kısımlarından şuralardan diyorum yere sabitleyelim, delelim, sabitleyelim. En güzel bu şekilde olur. Çünkü diğer türlü şu demirler de mesela 34'lük boru olması lazım. İnce. Yani en azından bir 50'lik boru olması lazımdı ki sağlıklı güçlü şeyler olsun. Ama ben bu dikme demirleri kendi ağrımda, eski ağrımda olan demirlerdi arkadaşlar. Yani çok 25 bin lira para istendi şu demirler için sadece. Dikmelerde işte yatay demirler için. Yani öyle olunca ben de mecburen elimdeki imkanları değerlendirdim. Bu yüzden bu şekilde oldu. Yani ben de isterdim buraya 50'lik borular, kalın borular olsun, şöyle olsun, böyle olsun. Ama maddiyat tamamıyla elimizdeki maddiyatı böyle gidip de har vurup harman savuramayız. Kızım ne istiyorsun? Ne? Huysuz bir cin. Ne zaman doğuracaksın sen? Hı? <laughs> İnşallah bir an önce doğururlar arkadaşlar. Şimdi hata yaptığımız yerler olabilir. Maddiyattan böyle yapmışızdır, şöyledir. Bakın mesela şuraya birçoğunuz düşünüyordur. Ya burayı ne mantıkla yaptım? Ben hiçbir yerde böyle bir şey görmedim. Arkadaşlar çiftliklerde hani benim gördüğüm hoşuma giden şuydu bir videoda. Bir tane çiftlikte aynı böyle işte sağlı savlu padoklar yapmışlar. Adam çıkıyor böyle ofisi var. Oradan hem hayvanlarını izliyor oturduğu yerden. Çok hoşuma gitmişti o zamanlar. Hayvancılıkla ilgili bir sürü <laughs> devamlı video izliyorum. Hani bir şeyler kaparız ederiz diye. Ben dedim ki şöyle bir şey biz de yapalım. Hani zaten elimizde 10-10'lar falan vardı. Kereste de vardı. Alan da boldu. En azından burayı değerlendirmek için. Bence iyi ki de yapmışız. İki akşamdır burada bayağı bir duruyorum. İşte dizi izliyorum, film izliyorum. Anında işte hayvanların biri doğurduğu zaman işte gece geliyorum özellikle. Direkt müdahale edelim diye. Güzel oldu bence. Yani dediğim gibi kamera yok burada. Yani oturup da en azından hayvanları gözetleyebileceğiniz bir yer. Direkt ışıkları kapatıyorum. Arada flaşı yakıp hayvanları izleyebiliyorum buradan rahatlıkla. Güzel mantık oldu. Hem de işini bir insan sevmeli bence. Sevmezse işinde iyi noktalara gelemez. Yani ben direkt burada hayvanları sağayım, yedireyim, içireyim, ağırdan gideyim mantığım yok. Burada olabildiğince vakit geçirmeyi seviyorum. Şurada oturayım, ne bileyim hesap kitap yapalım, bir şeyler yapalım. Yani vakit geçirebileceğimiz bir alan olsun. Çok daha mantık daha var aslında da. Yani kısacası bu mantıkla burayı yaptık arkadaşlar. Yani bence güzel oldu. Yani yeri geliyor arkadaşlar geliyor. Oturuyoruz burada. Piknik tüpümüz de var şurada. Gibi gibi. Değil mi kız? Yani bunları seyretmeyi ben seviyorum. Bunlarla vakit geçirmeyi de seviyorum. O yüzden de böyle bir yer yapmak istedik. Dediğim gibi yanlış yaptığımız, eksik yaptığımız, maddi gücümüzün yetmediği için yaptığımız birçok farklı olay var. Ama bilgi birikimimiz, şeyimiz ancak bu kadar yetti arkadaşlar. Mesela bak hayvan ayağını buraya atabiliyor rahatlıkla. Neden? Ben buraların ölçüsünü arkadaşlar İnternetten aldım. Yani standart ölçülere göre aslında burayı ben yaptırdım. Ama standart ölçüler büyük ırk hayvana göre. Yani şu görmüş olduğunuz yatay demirlerdir. Bunların işte şu aradaki mesafelerdir. Sonrasında işte şuradan şuraya kadar mesafedir. Bunlar standart ölçüler ama bizim hayvanlarımız Jersey. Minyon tipli hayvanlar. Bir sementeri buraya koysaydım büyük ihtimal az önce yaptığını yapamazdı. Bunu düşünemedik. Çünkü dediğim gibi daha önce böyle bir şey yapmadım. Ha şu anda hayvanların kafası, boyunları yani hiçbir şekilde zarar görmüyor. Şu daha aşağıda olsaydı çok rahat zarar görecekti. Şimdi ne olacak buraya? Ben boydan boya bir çıta, şu şekilde bir çıta koymayı düşünüyorum. Belki engellerdi. Baktık olmuyor, ona göre de bir düzen yaparız. Şimdilik aklıma gelenler bunlar yani arkadaşlar. Zaten ilerleyen videolarda ölçüdür, şudur budur detaylı sizlerle paylaşırız. Gelin şimdi küçük hanımefendiye bakalım. Şu sandalyeyi de ileri atlamasın diye koydum arkadaşlar. Buraya şimdi boydan boya 3 tane buzağa yetecek kadar arkadaşlar tahta koyacağım ki şu yalan içine düşüp sıkıntıya kalmayalım diye. Şimdilik idareten bunu koydum. Aynı şekilde şu iki tarafı da yapıp doğan buzağları bakımlarını yaptıktan sonra buraya koyacağız arkadaşlar. Kafamız rahat olacak. Buraya normalde saman balyaları koydum hayvanımızın yanına. Ama baktım samanları kemirmeye başladı. Biliyorsunuz daha yeni buzağı, yani işkembesi daha çok taze. Samandır, saptır bir şeyler yese benim kızım haşta olur. Değil mi kızım? Değil mi ponçiğim? <laughs> Sütünü arttırdık biraz daha arkadaşlar. Hani kademe kademe arttıracağız biraz daha. Hanımefendi doymuyor çünkü. Bakıyorum direkt meme istiyor. Yalıyor böyle. <laughs> Değil mi aşkım? Aşkım aşkım. <laughs> Arkadaşlar sizce buzağımızın adı ne olsun? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Güzel bir tane isim bulan olursa koyarız. Güzel de olur. Şu anda ismi yok bu bıdışın. Maşallah demeyi de lütfen unutmayın arkadaşlar. <laughs> Hoppalak. Şimdi 3 tane balya ilk doğduğu gün koydum arkadaşlar şöyle. Bakın ip de bağlı değildi normalde. Dedim ki ip falan bağlanmasın. Hayvan da ayakta duramıyor. Sıkıntıya kalmayalım. Eve gittim. Bir saat sonra geldim bir baktım. Anneleri o zaman şu tarafta bağlıydı. O balyaların üstünden atlamış. Nasıl atladıysa artık becerdiyse. Gitmiş altına emmeye çalışıyor. Annesi de emziremiyor arkadaşlar. Neden öyle olduğu bilmiyorum ama büyük ihtimal ham düve olduğu için. Hayvan zaten daha ilk günüydü. Bir sarhoş gibi duruyor. Tam emme refleksi yok. Hani kolostrom sütünü tabii ki doğduktan sonra verdiydik. O uğraşıyor onu emmeye. Bu sağa sola dönüyor. Yani Allah göstermesin ufacık bıza en ufak bir şeyde yere düşüp üstüne bassa canı cininden ne olur yani. Direkt düşer, sıkıntıya kalırız. O yüzden de mecbur bağladım. Şimdi nasip olursa şu tarafını da kapatacağım. Sonrasında şu tarafını da, yani hayvanın hiçbir şekilde zarar göremeyeceği şekilde. Sonrasında o tasmasını İpini falan çıkartacağım. Serbest olacak arkadaşlar. Bu şekilde her bulduğunu da yalamaya çalışıyor hanımefendi. Veteriner hekime de danıştım arkadaşlar. Dedim böyleyken böyle buzağımız her bulduğu şeyi yalamaya çalışıyor. Sonrasında dedi ki bana bu şekilde arkadaşlar vitamin şeyleri varmış. Adı şu an aklıma gelmedi. Markasını göstermeyelim. Yani bu şekilde buzağın ağzını sıktım arkadaşlar. Bir 5 miligram. Bir 5 miligram daha sıkacağız. Totalde bir 10 miligram falan zaten. Vitamin için herhalde arkadaşlar bu. Vitamin bir şey şu an aklıma gelmedi. Böyle böyle yabancı her bulduğu cismi yalıyor. Şu paletleri yalıyor, o yönü yalıyor. Mikrop kopar, Allah göstermesin. Bunlara dikkat ediyorum. Altını da her gün devamlı temizliyorum. Dışkı yaptığı zaman vesaire hemen alıp atıyoruz arkadaşlar. İşte devamlı altına samandır, talaştır atıyoruz. Mümkün olabildiğince kuru kalıyor. Şu anda ahırım göründüğü gibi 4 tane camı açık. Üst tarafı da açık. Şu anda herhangi bir çok aşırı bir soğuk yok arkadaşlar. İlk akşam sadece gece. O sonraki gün lambayı kapattım arkadaşlar. Göründüğü gibi hiçbir şekilde gece de gelip bakıyorum. Üşümedir vesairedir çok şükür yok. Dediğim gibi altı devamlı kuru. Dışkıdır vesairedir kalmıyor. Direkt temizleyip atıyoruz. Bu şekilde bu küçük bildiricinin elimizden geldiğince bakmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir Jersey buzağımız oldu çok şükür dişi. Zaten dişi spermalı olan tek hayvanım Nazara'ydı. İlk de o doğurdu arkadaşlar. Ve kendi kendine doğurdu. Biz eve gittik. Bir baktık bir saat içinde doğmuş. Kızım bak yalayıp durma şunları. Psikopat. Sütünü arttırdık. Ne kadar verdik? 2 kiloya çıkardık. Akşam çıkardık. Bu akşam çıkardık arkadaşlar. 4. günü bugün. Ama halen de tam doyabilmiş değil gibi duruyor. Yoruldu. Heh. Yattın mı kızım? Şimdi çok da süt vermek de istemiyoruz. İshal vesaire bir şey olmasın diye. Yani hayvan az verirsin sıkıntı olmaz ama çok verdiğin zaman direkt mideyi bozar. Allah göstermesin, ishaldir, şudur budur. Bu yani sıkıntıya kalmayalım. Göbek bakımlarını devamlı spreyle yapıyorum arkadaşlar. Bir tane yara spreyimiz var, mor sprey. Onunla her gün düzenli olarak göbek bakımını yapıyoruz. Doğduğu zaman da aynı şekilde yaptık. Dediğim gibi ishal aşısını da yaptık hanımefendinin. Şu anda keyfi gördüğü gibi gıcır. <laughs> Tabii şurayı kapattığımız zaman şimdi bunlara kova şey de alacağım arkadaşlar. Süt emmeleri için kovalardan. 3 tane buzağı direkt buraya takacağız sütlerini. Dolduracağız. İçecekler kendilerinden. Zaten bu hanımefendi alıştı bayağı bir süt içmeye. İştah da yani maşallah da var. Gayet iyi. Şimdi annemle beraber bakıyoruz şu anda. Sütünü sağıyoruz. Ben direkt biberon anneme veriyorum. O emziriyor. Ben de makinenin temizliğini, işte etrafın temizliğini yapıyorum. Sonrasında işte maksimum bir saat içinde komple işleri bitirip çıkıyoruz. Nazar bize çok kaynamazsa. Yani o şekilde bir şeyler yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Çok mu kaşınıyor benim kızım? Ben de kaşıyım mı? Ben de kaşıyım mı kızım?
Hı? Aferin benim kızıma. Bakalım diğerlerini sabırsızlıkla bekliyoruz. İnşallah sağlıklı bir şekilde doğarlar da. Dişi veya erkek fark etmez arkadaşlar. Nasipte ne varsa o. Diğerleri ikisi de Tigem'in Cesur adlı boğası var arkadaşlar. Spermaları onlar yani kaliteli spermalar. Bakalım bundan sonraki süreçte daha kaliteli tohumlar getirmeye çalışacağız. Yani Bartın'da olmayan tohumlardan bir şekilde bulup buluşturup getirtip dişi spermayla arkadaşlar sürümüzü geliştirmek istiyoruz nasip ise. Evet, çek ayağını, hadi çek. Şu anda 4 tane hayvanımız var arkadaşlar dişi. Bir tane de burada küçük hanımefendi var. Ne oldu? 5 tane dişi hayvanımız. Nasip olursa onu da inek yapacağız. Bakarsınız bir tane iki tane daha bunlar da doğurursa ki sırada aşağı duman da var arkadaşlar. Yani önümüzdeki yaza kadar 8 tane hayvanımız olmuş olacak. Kaç tanesi dişi olur Allah bilir tabi de. Yani dışarıdan hayvan almasak daha iyi. Yani maksimum bir 2 sene içerisinde burada 18 başlık ağrımızı hemen hemen doldurabileceğimizi düşünüyorum. Çünkü bunlar tekrardan tohumlanacak, doğurdukları tohumlanma seviyesine gelecek 2 sene içinde sürümüz yani kendiliğinden de aslında büyümüş olacak. Tabi zaman ne gösterir bilinmez. Eğer süt satışları istediğimiz gibi olursa, bu işi becerirsek ki becereceğime de inanıyorum inşallah. Çok daha iyi konumlara neden gelmeyelim? Daha fazla hayvan neden almayalım? Ama şunu söyleyebilirim. Düve yetiştirmek cidden kolay <laughs> ama yetiştirdikten sonra sağması zor. Yani bilmiyorum, inşallah bunlarda öyle bir sıkıntı olmaz da nazara ciddi anlamda bizi yoruyor. Yani şurada uslu dursa maksimum 4 dakika 5 dakikaya sağacağız. Tertemiz her şeyini yapacağız arkadaşlar. Yarım saat 40 dakikayı bulur bulmaz ağırdan çıkacağız. İşlerimizi halledeceğiz. Ama hanımefendi durmuyor. Bir sağa bir sola memelikleri düşürüyor. Üstüne basıyor. O yana bu yana. Yani sabaha kadar bir de ayakta durduğum için işte bazen 1 saat 2 saat uyuyorum. Sonra sağım vakti geliyor sabah. Yani insan pek enerjisi kalmıyor açıkçası. Zaten o yüzden de birkaç gündür video atmayı canım almadı açıkçası. Yorucu geçiyor. Yani bir an önce doğursalar da hayırlısıyla en azından bir düzene kavuşmuş oluruz arkadaşlar. Yani istiyorum ki burada hijyenik, temiz. Bizden süt alan insanlar işte benim YouTube kanalıma girip ben süt almış oldukları inekleri, işte onların beslenmesini, sonrasında İşte sütü paketlenmesidir, şu sudur, bu sudur. Her şeyi şeffaf bir şekilde görsün. İşleri rahat bir şekilde bizden süt alıp tüketsinler diye. Yani böyle bir mantığımız var. Ederinde satarak güzel paralar kazanabilmek. Yani 1,5 yılı aştı. Bu hayvanları 3'erlik ve 5'erlik gene aldım. Yani şu hanımefendiden biraz daha büyüklerdi ama Şaduman'ı mesela kucağımda indirmiştim. Transit bir arabayla gelmişti. Çok şükür bu günleri görmek nasip oldu. Bunu başardık yani kısacası. Bakalım inşallah bunların yavrularının yavrularını da büyüttüğümüz zaman evet bu işi başardık diyebilirim diye düşünüyorum. Yani şu anda dediğim gibi hala amatörüm. Önümde uzun yıllar var. Bu işte evet iyiyiz. Güzel yapabiliyoruz diyebilmek için daha önümüzde kim bilir neler neler var. Dediğim gibi 3 aylık buzağı büyüttüm. Ama hiç yeni doğmuş buzağı büyütmedim. Bakımı beslemesidir, işte süt vermesidir, nasıl olur, nasıl gider bilmiyorum. Ama gözümde korkmuyor açıkçası. Çünkü ben bu 4 tane hayvanı yani maddi imkansızlıklara rağmen, bir dünya sıkıntıya rağmen büyütüp bugünlere getirmeyi başardım. Bundan sonrası neden olmasın, neden yapılmasın? Süt satmadır, şudur budur. Cidden geçmiş zamanlara baktığımız zaman çektiğimiz sıkıntıları şu anda hiç gözümde değil arkadaşlar. Her türlü başarır yaparız. Hiç sıkıntı yok. Durumlar bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi bu küçük hanımefendi isim arıyoruz. Sizler de yorumlarda isim öneriniz varsa yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın arkadaşlar. Kes. Hoşçakalın da bakayım.